Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. PiyasayaBakış programımızda bu haftada içeriklerimiz oldukça bol. Vakit kaybetmeden gündem ve önemli gelişmelerle videomuza giriş yapalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta endekste iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru ilerlediğimizi söylemiştik. Birazdan teknik görünüme de zaten bakacağız. iki yüz günlükten aldığımız direnç ile geri çekildik. Özellikle cuma günü gelen satışlarla düşüş oldukça hızlı gerçekleşti. Geçen hafta videomuzu çektiğimiz çarşamba günü dokuz bin dokuz yüz elli üç ile on bini zorlayan bir endeks görüntüsü varken cuma gün içinde dokuz bin dört yüz yetmiş dördü test ederek iki gün gibi kısa bir süre zarfında beş yüz puanlık bir dalgalanma gördük. Ekranda da gördüğünüz gibi S P K tarafından olağanüstü fiyat hareketlerine ilişkin inceleme başlatıldığı haberleriyle de haftayı tamamladık. Piyasamız için diğer bir önemli gelişme kamu sağlık kurumlarında yakın dönemde artırılan hasta katılım payı tutarlarının düşürülmesi haberiydi. Bu haber neticesinde ekonomistler de Şubat ayı enflasyon beklentilerini aşağı yönlü revize etmeye başladı. Ekonomistler gelen gelişme neticesinde Şubat ayında yüzde dörde yakın gerçekleşebileceğini tahmin ettikleri aylık enflasyon tahminini de yüzde üçün altına indirmeye başladı. Ekranda biraz daha aşağı bölüme odaklanmanızı isteyeceğim. Haber sonrası J P Morgan'dan enflasyon güncellemesini takip ettik. Sağlıkta katılım paylarına yapılan zamların geri alınmasının ardından Şubat ayında yüzde üç buçuk olarak öngördükleri aylık enflasyon beklentisini yüzde iki nokta yedi seviyesine çektiler. Para politikası ile ilgili ise Mart ve Nisan ayında iki yüz elli baz puanlık faiz indirim tahmini yapıldı. Biliyorsunuz geçen hafta ilk videomuzda da bahsetmiştik. Geçtiğimiz sene Şubat ayı enflasyonunun yüzde dört nokta elli üç olduğu hesaba katılırsa baz etkisinin devam ettiği süreç içerisinde altı Mart'ta iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminin halen daha masada olmaya devam ettiğini söylemiştik. En aşağıdaki tabloda ise kurumların yıllık enflasyon tahminlerini görüyorsunuz. Q dört yirmi beş bölümüne bakabilirsiniz. J P Morgan en yukarıda yer alıyor. Aylık enflasyon beklentisi için yayınladıkları notta yıllık enflasyon tahminlerini değiştirmediler. yüzde yirmi yedi nokta üç beklentisi korundu. J P Morgan'ın ve diğer kurumların beklentilerini güncelleme yaptıkları tarihleri de ekranda görebiliyorsunuz. Öne çıkan gelişmeler bu yöndeydi. Endeksin teknik görünümüyle devam edelim. Az önce bahsettik. Geçtiğimiz hafta iki yüz günlük hareketli ortalamaya dokunmuştuk. Temas ederek ilerliyorduk. Ancak çarşamba videoyu çektiğimiz günün akşamında başlayan satış iklimi ara vermeden devam etti. Dün kapanışını da dokuz bin dört yüz elli bir seviyesinden yüz günlük ortalamanın da altına verdik. yüz günlük ortalama beyaz renkle biçimlendirildi. Şimdi hangi seviyeleri izleyebilir dersek beş yüz altı yüz puanlık kısa zamanda sert bir düşüş olduğu için tepki hareketini bekliyor olacağız. Yakın dönem için dokuz bin altı yüz on beş dokuz bin yedi yüz kırk aralığını endeks açısından ilk direnç olarak kabul ediyoruz. Daha güçlü dirençler için Fibo ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın bir arada bulunduğu dokuz bin dokuz yüz yirmi beş seviyesini takip edebiliriz. Düşüşlerin devam etmesi durumunda ise dokuz bin dört yüz dokuz bin üç yüz gibi psikolojik seviyeleri destek olarak kabul edebiliriz. Fibonacci desteği de dokuz bin iki yüz otuz seviyesinde. Endeks yorumlarımızı tamamladık. Altına dönelim.
Sizler de iyi biliyorsunuz, altın son dönemde çok ciddi yükseliş gösterdi. Teknik anlamda ekranda da gördüğünüz gibi R S I değeri yetmişin üzerinde ve teknik olarak aşırı alım bölgesinde yer alıyordu. Dün yaşadığı geri çekilme ile yetmişin altına geldi. Ancak yetmiş üstü diyerek aşırı alım bölgesinde olduğunu söylemek de çok doğru değil. Çünkü uzun süre yetmiş üzerinde kalmasına rağmen iki bin sekiz yüz seviyelerden iki bin dokuz yüz elliye doğru durmaksızın ilerlemişti. Geçen hafta beklentilerden bahsetmiştik. Tekrar değinmem gerekirse yıl sonu için en iyi tahmin üç bin yüz dolar seviyesi. Yani yıllık olarak verilen hedeflerine çok uzak değil. Bu da kısa zamanda ne kadar yükseliş kaydettiğinin bir diğer göstergesi. O yüzden yaşayabileceği düşüşler şaşırtıcı olmamalı. Peki neden böyle bir trend oluşturmuştu? Sebeplerini tekrar sıralayalım. Tekniği anlattık ama temel sebebi jeopolitik gelişmeler. Trump'ın göreve gelmesiyle beraber Panama Kanalı'nın Grönland'ın da A B D'nin ekonomik güvenliği için önemli olduğunu ifade etmesi, aynı zamanda Kanada'yı A B D'nin bir parçası haline getirmek istemesi, Gazze ile ilgili düşünceleri, Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'nın nadir minerallerini istemesi ve bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana kırk iki dolar seviyesinden fiyatlanan A B D'nin sekiz bin yüz ton büyüklüğünde altınlarını güncel fiyattan değerlendirmek istemesi gibi gelişmeler sebebiyle, özetle durmayan gündem sebebiyle altın fiyatları tarihi rekor seviyelerinde fiyatlandı. Tekniğe tekrar dönersek iki bin dokuz yüz elli ve üç bin seviyelerini direnç olarak görmeye devam ederiz. iki bin sekiz yüz yirmi ilk, yüz günlük ortalaması iki bin yedi yüz on beşte ana destekte düşünülebilir. Euro dolar paritesi diyelim. Önce geçtiğimiz haftanın gelişmelerine bakalım. Geçtiğimiz hafta içerisinde Avrupa Merkez Bankası'nın şahin üyesi Isabel Schnabel'in faiz indirimlerine ara vermek ya da durdurmak zorunda kalabileceklerine dair bir mesajını okumuştuk. Schnabel, para politikasının artık kısıtlayıcı olmadığına dair ne kadar çok kanıtımız olursa daha fazla faiz indirimi artık uygun olmayabilir. Bu nedenle temkinli olmamız gerekir dedi. altı Mart'ta bizimle beraber de Euro bölgesinin faiz kararını takip edeceğiz. Paylaşacağım diğer haber sonrası da Avrupa Merkez Bankası faiz beklentilerini de göreceğiz. Diğer gelişme ise uzun süredir beklenen Almanya seçimleriydi. Yazının altındaki tabloda sonuçları görmektesiniz. Hiçbir parti parlamentoda çoğunluğu sağlayamadığından ülkede yine koalisyon hükümeti kurulacak. Piyasa için önemli olansa seçim sonrası verilen reaksiyonlardı. Euro dolar paritesi seçim belirsizliğinin ortadan kalkması sonucunda son bir ayın en yüksek seviyelerini test etti. Avrupa piyasalarında ise toparlanma görüldü. Biraz önce altı Mart'ta Euro bölgesinde faiz kararını takip edeceğimizi söylemiştik. Faiz konusundaki beklentileri de ekrana getirelim. Mart toplantısında yirmi beş baz puanlık indirim bekleniyor. Fed gibi burada da beklentiler değişebiliyor. Bu hafta ve önümüzdeki hafta gelişmeler takip edilecek. Yıl genelinde ise üç tane faiz indiriminin fiyatlandığını söyleyebiliriz. Buradan hemen grafiğine geçelim. Son bir ayın zirvesi görülmüştü demiştik. bir sıfır beş otuz seviyelerine tekabül ediyor. Takip ettiğimiz direnç bölgelerinden biri faiz indirimlerinin devamı buradaki fiyatlamayı baskılayabilir. O aşamada bir sıfır dört elli bizim takip noktasında değer verdiğimiz bir seviye. Aşağı yukarı kırılımlarına dikkat edilebilir. bir sıfır dört elli altında elli günlük ortalama bir sıfır üç seksen beşler destek olarak çalışabilir. Kısa vade için bir sıfır dört elli üzerinde kaldığı sürece de bir sıfır altı seviyesine kadar bir atak yapılabilir.
Şu an için temel dinamikler Euro bölgesi için zayıf olduğundan dolayı bir sıfır sekiz ile bir on gibi daha yukarı seviyeler için başka etmenlerin de, yani bunlar ne olabilir derseniz enflasyonun hedef değerlerine ulaşması, Draghi'nin raporunda bahsedilen ekonomik verilerin toparlaması gibi temel destekleyicilerin de devrede olması gerekiyor. A B D piyasaları diyelim, geçtiğimiz hafta F E D tutanaklarına yayınlanmıştı. Biliyorsunuz F E D tutanaklarında A B D enflasyonunun iki bin yirmi dört ortasından bu yana büyük ölçüde duraksadığına dikkat çekilirken Donald Trump'ın tarifeler ve göç politikalarıyla ilgili belirsizlikler enflasyonun yükselme riskini artırdığına yer verildi. F E D yetkilileri Trump'ın politikalarının ekonomi üzerinde belirsizliğe yol açtığını ve faiz indirimi konusunda temkinli olması gerektiğini söylediler. Diğer haberimiz B O F A'nın anketi. B O F A fon yöneticilerine Fed'in faiz kararıyla ilgili beklentilerini sordu. Yaptığı ankete göre fon yöneticilerinin yüzde yetmiş yedisi Fed'in iki bin yirmi beş yılında faiz indirimine gitmesini bekliyor. Anketteki katılımcıların yüzde kırk altısı iki, yüzde yirmi yedisi bir, yüzde dördü ise üç faiz indirimi öngördü. Faiz kararından söz etmişken hemen ekrana güncel Fed faiz kararı beklentilerini getirelim. Geçtiğimiz hafta da bakmıştık ve gelebilecek veriler, söylenenler karşısında oldukça değişkenlik gösterebileceğini ifade etmiştik. Nitekim de geçtiğimiz hafta bir faiz indirimi beklenirken B O F A'nın anketine benzer şekilde şu an iki faiz indirimi beklendiğini görmekteyiz. Dediğimiz gibi yıl içerisinde oldukça fazla değişkenlik gösterecektir. Biz hafta hafta göz atmayı sürdüreceğiz. Bir sonraki F E D toplantısı on dokuz Mart'ta, o toplantıda faizin sabit bırakılması bekleniyor. Evet, A B D piyasaları ile ilgili son gelişme de Nvidia bilançosu. Bilanço bu akşam gelecek ve dikkatle takip edilecek. Hatırlarsınız geçtiğimiz ay DeepSeek'in daha ucuz bir yapay zeka modeli tanıtmasının ardından yüzde on bir değer kaybetmiş, akabinde ise kayıplarını telafi etmişti. Piyasaların gözü kulağı Nvidia üzerinde olacaktır. Piyasa gündemini ve teknik yorumlarımızı derlediğimize göre yurt içine, borsamıza ve analizlerimize dönelim. İlk analizimiz olarak biliyorsunuz endeks hedefine göz atıyoruz. Bir süredir sabit hedeflemelerin olduğunu görüyoruz. on Şubat'tan beri neredeyse on dört bin iki yüz etrafında. Son değeri ise on dört bin yüz seksen sekiz. Endeksin ekran görüntüsünü aldığımız andaki değeri de dokuz bin dört yüz altmış. Geçtiğimiz hafta çok sert geri geldiğimiz için endeksin potansiyel getirisi yukarı yönlü bir revizyon olmamasına rağmen yükselmiş oldu. Yani hedef fiyat değişmedi, endeks geri geldi ve getiri yüzdesi yükseldi. Son hesaplamalarına göre ise endeksin potansiyel getirisinin yüzde elli seviyesinde olduğunu görüyoruz. Hatırlatmam gerekirse burada paylaşılan değer on iki ay sonrası içindir. Yani yıl sonu değil, on iki ay sonrası için hisseler üzerine verilen hedefler gerçekleştiğinde endeksin ulaşacağı değeri gösterir. Bu da dediğimiz gibi son hesaplanan değer on dört bin yüz seksen sekiz. Endeksin güncel hedef değerlerine her hafta piyasaya bakış programımızda bakmaya devam edeceğiz. Getiri potansiyelinin yüzde elli olduğunu söylemişken geçmiş dönemlerde getiri potansiyelimizin nerelerden döndüğünü, hangi seviyeleri gördüğüne bakalım.
Genelde yüzde elli getiri potansiyel içerdiğimizde ya endeksimizin yükseldiğini ya da hedef fiyatların geri çekildiğini söyleyebiliriz. Geçen sene Ağustos ayında yüzde altmışlı seviyelere dayanan getiri potansiyelimiz varmış. Ekranda bunu görüyorsunuz. Bu sene de Ocak başlarında yüzde altmışa ulaşmış. Son dönemlerde otuz ile elli arasında geniş bir bant yaptığını ve büyük çoğunlukla da yüzde kırk ve yüzde elli arasında dalgalandığını görüyoruz. Son değerimiz de dediğimiz gibi yüzde elli. Bilançolarımızın, sanayi üretim verilerinin, enflasyon ve faiz oranları gibi verilerin hedef değerlere gelmeye başladığını görmemizle beraber endeks hedefine yaklaşacağımızı söyleyebiliriz. Şu an için J P Morgan'ın raporlarında okuduğumuz gibi ucuz olduğumuzu ifade edebiliriz. Endeksten sonra hisse özelinde sıralamaya geçelim. Analistlerin en çok hedef verdiği hisseleri görüyorsunuz. Ekrana da küçülterek görüntüyü aldık. Siz de ekrana durdurabilirsiniz. yirmi ve üzerinde hedef fiyat verilen hisseleri önce bir sayalım. Türk Hava Yolları yirmi dört, Akbank yirmi üç, Garanti Yapı Kredi Bankası, İş Bankası ve Migros'ta yirmi iki, Pegasus, Arçelik, BİM, Turkcell, Ford'da yirmi bir, Tofaş ve Ereğli'de de yirmi tane analistin hedef fiyat verdiğini görüyoruz. Ekrandaki üçüncü sütunda hedef fiyat ve dördüncü sütunda da getiri potansiyeli görünmekte. Örnek üzerinden gidelim. Diğer hisselere siz de bakabilirsiniz. Türk Hava Yolları için verilen hedef fiyat dört yüz kırk beş nokta on sekiz T L iken getiri potansiyeli de yüzde kırk altı nokta sıfır sekiz. Şimdi de getiri potansiyellerine göre bir sıralama yapalım. yüzde yüz üzerinde potansiyel içeren üç tane hisse var. Sırasıyla Kocaer, Kontrolmatik ve Akfen Yenilenebilir Enerji. Tabii öneri veren analist sayısını en sağda görüyorsunuz. Saydığımız hisselerde bir ve iki analist hedef fiyat verdi. Aslında bizim için sağlıklı olan birden fazla analistin hedef fiyat verdiği ve getiri potansiyeli yüksek olan hisseleri bulmak. Görselimize göre mavi giyimde on beş analist hedef verirken getiri potansiyeli yüzde doksan beş. Koç Holding on altı analist tarafından hedef fiyat verilen bir hisse ve getiri potansiyeli yüzde doksan. Ülker'de on iki analist, Anadolu Efes'te on analist ve Şok Marketler'de de on üç analistin öneri verdiğini görüyoruz. üç hissenin de getiri potansiyeli yüzde yetmişten yüksek. Ekranı inceleyebilirsiniz. Biraz önce endeksin getiri potansiyelinin yüzde elli olduğu düşünürsek yüzde elli üzerinde potansiyel içeren hisselerin beklenti üzeri getiri içerdiğini söyleyebiliriz ki ekranda da yüzde elliden fazla potansiyel içeren senetler yer almakta. Buradan diğer bir analizimize geçelim. Para girişi olan hisseler diyelim. Ekranda üst üste ilk beş alıcının ilk beş satıcıya üstün geldiği hisseleri görüyorsunuz. Ekrandaki hisselere para girişi var demektir. Ancak tekrar hatırlatmam gerekirse BIST tüm endeksine yer alan hisseler olduğu için bazı hisselerde dalgalı hareketler olabilir. O sebeple temel değerleriyle harmanlamak gerekiyor. Ekranda on sekiz tane hisse yer alıyor ve minimum altı gündür üst üste para girişi olan hisseleri görüyorsunuz. yirmi beş Şubat kapanışlarına göre Green Türk Holding'e on beş gündür düzenli para girişi olduğunu görüyoruz. Esen'de on iki gündür, Borle'de Ünlü, Safkar, B M S Çelik, Aksa'da dokuz gündür düzenli para girişi mevcut.
Karsu Tekstil, Natural Gaz ve Türkiye Sigorta hisselerinde ise yedi gündür. Alaçı Doğalgaz, Birko, D M R Ünlü Mamuller, Selçuk Gıda, Q N B, Dobur, Akçansa ve Eczacıbaşı İlaç'ta da altı gündür kesintisiz para girişi görüyoruz. Hisselerin BIST tümde olduğunu, farklı pazar gruplarında ve piyasa değerlerinde olduğunu tekrar söylemek istiyorum. Sadece ekrandaki listeye bakarak alım satım işlemleri yapılmamalı diyerek bir diğer analizimize geçelim. Şimdi de ekranda tarihi zirvesini deneyen hisseleri görüyorsunuz. En yukarıda gün sayısı beş yazıyor. Buradaki beş rakamı on dokuz Şubat kapanışı ile yirmi beş Şubat kapanışı arasında geçen beş gün verilerini ifade ediyor. Listeye geçmeden önce yine uyarımızı yapmak isteriz. Yukarıdaki senetler tarih zirvelerini denediği için hem aşağı hem de yukarı yönlü sert hareketler gösterebilir. Biz tüme de dikkat çekmek ve bilgi paylaşımı amacıyla paylaştığımız bir listedir. Listeye bir göz atalım. Pera Yatırım Holding'in ve yeni halka arzlardan Vişne Madenciliğin son beş günün tamamında tarihi zirvesine kapanış aldığını görüyoruz. Gelilaç beş günün dördünde zirve denerken Destek Factoring, Gürsel Turizm, Bul Girişim ve Esen'in de üç kez tarihi zirve kapanışı yaptığını görüyoruz. iki kez ve bir kez deneyenleri de yine ekranı durdurarak görebilirsiniz. Evet, analiz bölümümüzü tamamladık ve fon piyasasındaki gelişmelere bakalım. İlk durağımız fon piyasalarına para giriş çıkış bölümü olacak. Siz de birazdan ekrana yansıtacağımız verileri Halk Yatırım'ın müşterilerine ücretsiz sunduğu Fonpul platformundan ulaşabiliyorsunuz. Akıllı öneri sistemi üzerinden inceleyebilirsiniz. Sizler için hafta özeti yapalım. on dokuz Şubat ve yirmi altı Şubat tarihleri arasında yatırım fonlarına elli yedi milyar T L para girişi olduğunu görüyoruz. Girişlerin önemli kısmı serbest fonlar ve para piyasası fonlarında. Para girişiyle beraber para piyasası fonlarındaki büyüklük bir nokta dört trilyon lirayken serbest fonlardaki büyüklük de iki nokta beş trilyon lira. Ekranda tüm değerleri görebilirsiniz. Borçlanma araçları fonlarındansa üç nokta iki milyar T L para çıkışı olduğunu görüyoruz. Kısaca serbest fonlar içerisinde hangi kategoriye girişler olduğunu da gösterelim. İki tane fon kategorisi dikkat çekiyor. Kısa vadeli ve döviz serbest fonlar. Kısa vadeli serbest fonlara on sekiz milyar T L giriş, döviz serbest fonlara ise on üç milyar T L giriş gerçekleşti. Para piyasası fonlarında son haftada en çok hangi fonlara giriş olmuş bir de buna değinelim. B G P, Ak Portföy üçüncü Para Piyasası Fonu'na dört nokta dört milyar T L giriş olduğunu görüyoruz. G P Z Garanti Portföy'ün üçüncü Para Piyasası Fonu'na üç nokta üç milyar T L ve Y L B Yapı Kredi Portföy Para Piyasası Fonu'na da iki nokta altı milyar T L giriş olduğunu görmekteyiz. Dediğimiz gibi tüm bu verileri Halk Yatırım Akıllı Öneri Sistemi Fonbul platformunda ücretsiz bir şekilde görebilir, analizlerinizi sizler de yapabilirsiniz. Buradan I V F fonumuza dönelim. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu, yani kısa koduyla I V F. Halk Yatırım Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Önerileri ile bireysel portföy yönetimi birimimiz tarafından yönetiliyor. Ekranda Tefas'tan aldığımız görüntüyü paylaşıyoruz. Sıralamayı altı aylık yaptığımızda I V F fonumuzun kendi kategorisi içerisinde birinci olduğunu görüyoruz. Eğer sıralamayı değiştirmek isterseniz bir aylık, üç aylık ya da yılbaşı gibi yine I V F fonumuzun rakiplerinin önünde yer aldığını göreceksiniz. Katılım hisse senedi fonu olduğu için faiz hassasiyeti olan yatırımcılarımıza da uygun bir fon ve hisse fonu olması sebebiyle de stopaj avantajı olduğunu da hatırlatmak isteriz.
Fonun alım satım işlemlerini Halk Yatırım internet şubemiz üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Raporlar bölümümüze geçelim. Halk Yatırım'ın yayınladığı T C M B haftalık menkul kıymet istatistikleri raporuna göz atalım. Video başlığımızda da belirttiğimiz üzere yabancılardan son dokuz ayın en büyük tahvil alımının gerçekleştiğini gördük. Raporumuzda da görebileceğiniz üzere on dört Şubat'la sona eren haftada yabancı yatırımcılar bir nokta seksen beş milyar dolarlık tahvil alımı yaptılar. Böylece on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden bu yana en yüksek tahvil alımı gerçekleşti. Raporumuzda sağ üst bölümde bulunan tabloda da daha net bir şekilde geçmiş dönem verilerini de görebiliyorsunuz. Hisse senetleri tarafında ise yüz sekiz nokta dört milyon dolarlık bir alım gerçekleşti ve son bir yılda hisse, tahvil, bono piyasalarına toplam on beş milyar dolar para girişi olduğunu da görmekteyiz. Görselinde aşağısında rezervlerimizi görüyorsunuz. Buna göre T C M B rezervleri yüz yetmiş üç nokta iki milyar dolara ulaşarak yeni bir rekor kırdı. Altın rezervi bir nokta doksan bir milyar dolar artarak yetmiş iki nokta dört, döviz rezervi de üç nokta yetmiş beş milyar dolar artarak yüz nokta altı milyar dolara ulaştı. Son olarak V I O P bültenimiz diyelim. Üst tabloda dün İş Yatırım'ın doksan bir bin kontrat long pozisyon açtığını ve Şubat kontratındaki pozisyonlarında vade sonu gelmesi sebebiyle azalttığını görüyoruz. Ancak en alttaki tablonun satan bölümüne bakarsanız İş Yatırım'ın halen iki yüz kırk üç bin kontrat short'ta olduğunu görüyoruz. Bir sonraki kontrat ayı Nisan. Nisan vade kontratında dün seksen sekiz bin short kontrat açtığını takip ettik. Diyelim ve PiyasayaBakış programımızın sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, iyi günler dileriz.